Arkadaşlar, bugün hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber ne yapacağız? YouTube'dan nasıl para kazanılır ona bakacağız. Arkadaşlar ben söylediğim zaman belki inanmayabilirsiniz. O yüzden göstereceğim. Arkadaşlar lütfen kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Tekrardan. Lütfen abone olun. Beğenin de. İkisi de. Burada arkadaşlar para kazanmaya geçin. Geçsene ya. Ve orada nasıl para kazanacaksınız zaten söylüyor. 1000 abone 4000 izlenme gerekiyor. Burayı da daha yeni okuyabilirsiniz arkadaşlar, videoyu durdurup. İlk başta zaten buraya okumuştum. Burada ayarlara geçip arkadaşlar nasıl yani paranızın nasıl olduğunu görebilirsiniz. Mesela diyeyim 200 lira mı kazandınız? Onu istiyor euro yaparsanız euro olarak görebilirsiniz. Bu kadar bu kadar euronuz var diye. Türk lirası yaparsanız bu kadar bu kadar liranız var diye. İşte dolar yaparsanız öyle öyle falan filan. Buradan kaydedip çıkabilirsiniz. Ve böylece de para kazanabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Tekrardan beğenmeyi de unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.